Evet, pilotluk mesleğini seçen kadın sayısı her geçen gün artıyor. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Pilotaj bölümündeki kız öğrenci oranı yüzde yirmi beşe ulaştı. Pilotluğun cinsiyeti olmadığını söyleyen adaylar hem cinslerine de çağrı yapıyor.
Pilotluk birçoğunun çocukluk hayaliydi. Yapamazsın diyenleri dinlemediler, hayallerinin peşinden gittiler. Onlar geleceğin kadın pilotları.
Lisedeyken e, Türk Yıldızları'nın gösterilerini görmüştüm. Bu çok hoşuma gitmişti ve ben belgesellerini izlemeye karar vermiştim. Böyle izledikçe havacılığa olan ilgim artmıştı. Üniversite eğitimi almak istediğim için pilotaj bölümüne gelmeye karar verdim.
Pilotluk artık kadınlar arasında daha fazla talep görüyor. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Pilotaj bölümünde kız öğrenci sayısı her yıl artıyor.
Standby'dan başla.
Standby'dan arm pozisyonuna alıyorum.
Kız öğrencilerimiz şu anda öğrencilerimizin yaklaşık yüzde yirmi beşini oluşturmakta. Bu artışı bu şekilde devam ettiği durumda gelecekte kokpitte uçan her dört pilottan birinin kadın olmasını, e, olacağını da umut ediyoruz.
Kadın adaylar özel ya da ticari pilotluk lisansı için eğitim alabiliyor. Onlar geleceklerini gökyüzüne yazmak için çalışıyor.
Uçağın stop olduğunu bize ikaz ediyor öncesinden. Ne kadar öncesinde? Yaklaşık beş on dakika.
Özel pilotluk lisansı almak isteyen pilot adayları dokuz dersten sorumludur. E, ticari pilotluk lisansı almak isteyen pilot adaylarımız ise on dört dersten sorumludur. Bu dersleri tamamladıktan sonra uçuş eğitimlerine devam ediyorlar. Hava yollarında veya özel şirketlerde çalışmaya başlıyorlar.
Kadın pilot adayları havacılığa meraklı hemcinslerine de çağrı yapıyor.
Herhangi bir cinsiyet ayrımı bu meslekte yok. Yetenek anlamında hiç yok. O yüzden isteyen bütün hemcinslerimi de aramızda görmekten mutluluk duyarım tabii ki.
Evet, görevlerinde kolaylıklar, başarılar kadın pilotlarımızın.